Hi Bremen. Bugün sizlerle soru cevap yapacağım. Ve burada büyük annemin yetiştirdiği hıyarlar var. Let's go bitches. Eski videolarda olsa dediğin şey. Cevabım tabii ki piksel. İlk videom o kadar kötüydü ki piksellerini sayıp bana gönderen arkadaşım bile olmuştu. YouTube'a prim için mi döndün? Ulan büyük annesinin siyah tonlu Perwoll'ün sihirli etkisiyle parlattığım 10 yıllık YouTuber'ım ben. Piyasaya comeback yaptım, hepsi bu. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim tablet kutusu, ne bu? Cevap veriyorum, bok da çıkabilir. Sevmediğim videolar. Ailesinden göremediği desteği iç çamaşırından gören bir çiftlerin çektiği videolar. Kaşların lens mi? He? Sorduğun soruyu Blendax'ın baş döndüren dolgun kaşlar serisini kullanıyorum. Mutlu oldun mu soruyu sorduğun için? Sevdiğin bir bitches var mı? Evet, 2 yıl oldu, 4 yılla uzatmaya çalışıyoruz. En sevdiğin YouTuber? Tabii ki Tony Sins. İlk defa VPN'siz izliyorum ve abone oldum, hakkını vermek lazım.